Yaklaşık olarak 25 yıla yakın zamandır ülkemde dağları yaşıyorum. Ülkemi gezdikten sonra yurt dışını da gezmeye başladım. Yaşamak sadece hayatta olmak anlamına gelmiyor. Sadece para kazanmak anlamına gelmiyor. Yaşamayı, hayatın her safhasını renklendirip çeşitlendirmek gerekiyor. İnsan bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli etken bence hayata bağlı olmak olduğunu düşünüyorum. Her an hayata bağlı olmanız gerekiyor. Bu inanç ve bu doğrultuda hareket ettiğinizde inanın çalışmak zor değil. Yaptığınız hiçbir iş zor değil. Çünkü hayatta bir amacınız oluyor. Bu amaca yürüyerek, hedeflerinize yürüyerek hayatınız daha bir renkleniyor, bir anlam kazanıyor. İşte bu anlamlı yaşam bence insanların bağışıklık sistemini de güçlendirdiğini düşünüyorum. Bakın, şu anda bir nehir kıyısındayım, bir akarsu kıyısındayım ve tek başımayım. Ama ne yapıyorum? Yani bugün sevdiğim bir şeyi yapıyorum yine. Mantar topluyorum. Eşime bir demet çiçek topluyorum. Ve burada sevdiğim bir amaca yönelik işte yüzdüm. Koca suda yüzdüm az önce. Yürüyorum. Biraz daha hareketli olmak için. Bu insanı sevdiği bir şeyi yapmaktan dolayı mutlu ediyor. Siz de benim bu sizlere vermek istediğim mesajdan lütfen bir şeyler çıkartın ve hayatınıza bir anlam katacak, bir değer katacak bir yaşam belirleyin kendinize. Fazlaca bir maddi yük gerekmiyor. Yeter ki çalışın, bu amaca yönelik, bu amacı gerçekleştirmede her şeyin mümkün olabileceğini göreceksiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum ve iyi seyirler diliyorum.
Suyun kıyısındayım. Burada bugüne kadar hiçbir akarsuyun kenarında karşılaşmadığım, görmediğim kadar fazla bir farklı taş yapısıyla karşılaştım. Yani bu taşları hakkında bilgim yok ama kesinlikle bunların araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Ve yanıma bazı numuneler aldım. Çünkü nerede durduysam, taş için araştırma yaptıysam, incelediysem hep bu insanı şaşırtan olağanüstü farklı renklerde ve çok sağlam, kırılamıyor. Zorladım, o kadar uğraştım, kıramadım. Bunların muhtemelen belki bir takı yapımında, süs eşyası yapımında kullanılabileceğini düşünüyorum. Mesela şunlar farklı renklerde hep. Bu da aynı şekilde. Şu kayanın kendisi başlı başına öyle. Bunlar çok sağlam, çok dayanıklı kayalar. İşte 15-20 dakika içerisinde topladığım taşları götürmek için buraya biriktirdim. Ve bu taşların eğer anlayanlar varsa, şurada bir kesit. Anlayanlar varsa bu taşları inceleyebilirler. Evet.
Bu da siyahı. Saydam renkte. Evet. Ve parçalanmayan, kolay kolay parçalanmayan çok sağlam bir taş. Mutlaka bir özelliği vardır. Bunun burada araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Kocasu'ya taş meraklılarının, bakın bu da büyük, daha büyüğü. Çok büyük aynı şekilde. Bakın damarlar geliyor. Evet. Bakın bu da yine müthiş bir parça. Çok güzel. Akık taşı mıdır? Bilemiyorum. Anlamadığım için taşlardan. Anlamadığım için bir şey söyleyemiyorum ama bilenlere buradan çağrı yapıyorum. Taş meraklıları Kocasu'yun kenarını dikkate alın. Bu bölgede inanılmaz bir taş çeşitliliği ve potansiyeli var. Mutlaka bu değerlendirilmeli ve bu konu araştırılmalı diye düşünüyorum. Yani bu sıradan bir taş değil. Kesinlikle sıradan bir taş değil. Yani bunlar belki takı yapımında kullanılabilir. Süs eşyaları yapımında kullanılabilir. Ekonomiye katkısı olabilecek. Şu da aynı şekilde bakın. Evet. Bir bütün olarak o kadar yani bence kesinlikle çok değerli bir maden olabilir. Araştırılmalıdır diye düşünüyorum. Mesela bak şu kaplanmış ilginç bir taş. Üzeri sırla kaplanmış, bir kireçle kaplanmış muhtemelen.
Üç kapım da açık olarak uyuyorum. Burada devam edelim bu. Evet. 2 günde bulabildiğim kuzu göbeği mantarları bunlar. Maalesef bu yıl çok az mantar var. Bunun nedeni herhalde mevsimsel olabilir. Neden olabilir bilemiyorum. Havalarla ilgili tabii kesinlikle meteorolojik koşullarla alakası olduğu mutlak.
Bu yıl başkaları da bulamadıklarını söylediler. Şansımıza. Bugün de yine farklı bölgelerde bir geziye çıkacağım. Bakalım kuzu göbeği ile ilgili arayışımız bugün nasıl gelişecek, onu da merak ediyorum. Bakalım. Evet. Kocasu kıyısı boyunca bugün de farklı bir bölgede yürüyüş yapıyorum. Yani yaklaşık bir saattir yürüyorum ama hiçbir mantara rastlamadım. Evet, ta ki şu ana kadar. Evet. Burada bir tane var. Şu bir. Bir tane var burada. Bu iki. Çok güzel. Oo, çok güzel. Orada da var. Ha. Şu güzelliğine bakar mısınız? Vay canına. Çok güzel.
Evet, hemen aşağıda Kocasu Vadisi. Kocasu Vadisi'nde geçirdiğim 4 gün 4 geceden sonra 5. gün sabahleyin Kocasu'dan ayrılıyorum. Vadi içinden suyun çağıltısı duyulabiliyor. O kadar güçlü bir su geliyor ki burada çok ciddi üretimler yapılıyormuş. Elma, şeftali, armut vesaire saydılar. Sebzesi ayrı. Evet, artık terk edilmiş bir vadi ama bu doğal güzellik her açıdan korunarak değerlendirilebilir. Ağaçhisar Köyü hemen arkamda. Bu faaliyetimizde burada sonlandırıyorum. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim. Bu doğal değerlerimizi bilinçli kullanalım. Hepimiz kullanalım. Hepimiz yararlanalım. Çünkü bizim ortak değerlerimiz. Ortak değerlerimizi bilinçli kullanalım.